Merhaba, merhaba arkadaşlar. Bugün Zombie Survival oynayacağız. Nasıl oynanıyor onu bilmiyorum. O yüzden yani uçamıyorum bile. Bunda zombiler falan varmış. Ben daha hiç göremedim ama yani görmek istiyorum. Oyunda çok lag var. Ne düşme bu? Oha. Heh. O. O. Bu ne ya? Hiç bilmediğim bir şey. O yüzden şunları bunda bu arada creative gibi uçabiliyorsunuz. Şimdi zombi bulmaya gidiyorum. Ve evet. Yine bug oldu. Oha. Heh. Zombi bulursam çok sevinirim. Ah. Sabah olsun. Oo. Yani admin için. Oha. Öldük. Oha. Büyük. Büyük oynayacağım. Özür dilerim arkadaşlar. <gasps> Zombi. Oha. Hayır. Ve aradığımız zombiler.
Hayır. Oh. Oha. Gebertir bunlar beni. Vay. Ne oluyor? Oha. Nasıl ya? Uf. Uf. Kaç kaç kaç. Ne oluyor ya? Devasa zombiler. Bu oyunda bir şey yapamamış olsam da zombileri gördüm. Yani siz de gördünüz. Zor bir şey. Oha. Oha. Çüş. Oha. Bunlar çok güçlü. Oha. Dev zombiler üstünde yürüyor. Kaç. Ya. Doğduğum an uçmam lazım. Ölme. Adam. Hayır. Adam. Kaç. Hayır hayır hayır. Ha. Bu böyle daha iyi. Oha. Bura nereye? Zombiler orada. Taş. Neyle taş kazılıyor ya? Çok, çok karanlık. De Minecraft. Ay, Minecraft'ı benzetmeye çalışmışlar ama ben sıfır benzetme. Adamın eli bile bu kadar kötü. Hayır, hayır, hayır. Uf. Oha. Şu zombiyi yakından bakalım. Keşke vurulabilse. Uy. Oha! Tepemden zombi Ah, ah. Oha, süper güçlüler. Ve ölmüyorlar da.
Ah, oha. Ya. Kendim öldürdüm işte. İşte bunlar yakında büyür. Bu kadardı. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bekleyin. Şu atlayıp ölelim. Zombiler aşağıda beni bekliyor. Öldük. Evet, bu bölümün sonuna geldik. Bir sonrakinde görüşmek üzere.